Gelinler şaşkınlıklarını üzerlerinden atarken biz de ev turumuza başlıyoruz. Koridor duvarları, Kız Kulesi manzarası ve natürmort tabloyla hareketlendirilmiş. Spor tarzdaki salon ahşap mobilyalarla dekore edilmiş. Gelinimiz salonuna turuncu tonlarıyla enerji katmış. Spor ağırlıktaki mutfakta krem, toprak ve gri tonları ağırlıklı olarak kullanılırken dantellerin zerafeti de gözümüzden kaçmıyor. Burası da yatak odası. Gelinimiz salonu gibi burada da tercihini ahşap ve spor mobilyalardan yana kullanmış.
İnci bebeklerim, evime hoş geldiniz.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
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 Nasılsınız?
Biz iyiyiz de senin bu kostümüne ben pek bir anlam veremedim.
Ezgi'cim.
Ayağa kalk da bir endamını görelim ya.
Evet, ayağa bir kalkmanı istiyoruz. Ben kapıda tam
Tabii ki de kızlar, bunu yardım alarak sizin için bir arkadaşımla tasarladım. Nasıl buldunuz?
çok değişik duruyor gerçekten.
Çok değişik, marjinal, güzel olmuş.
Eldivenime bakın.
Bize ne anlatmak istiyorsun bu kostümünle?
Bugün bazı şeyleri çarpı olarak görmeyeceğim. Sizin söylediğiniz her şeyi, her kötü yorumu buraya tek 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 asacağımın bilgisi bu.
Sayemizde incin oldu o zaman.
Ben boynundakini biraz inciye değil de tespihe benzettim açıkçası.
Ne bulduysan üstüne takmışsın.
<laughs> Gerçi doğru söylüyorsun.
Yorumlarımıza
Senin yorumlarına belki sabır çekebilirim.
bakacağız.
<laughs> Sabır, sabır, sabır. <laughs>
Vallahi Ezgi'cim bugün enerjine hayran kaldım. Tam olarak konseptin niçin anlayamadım. Holde de değişik avizeler gördük. Holde e, onlar niçindi tam olarak?
Uzak Doğu.
Büşra'cığım, onu siz geleceksiniz diye gözünüze güzel güzel hitap etsin diye uzak doğu konseptlerimi koydum.
Holdeki Uzak Doğu avizesi ise seni de o e, konsepte beklerdim. Biraz çatışmış. Üzerindeki böyle böyle Fransız gibi ne bileyim.
Ben incileri çok severim. Sizi de birer inci olarak görüyorum. Çünkü siz benim inci bebeklerimsiniz.
O zaman avizenin de incili bir şey olsaydı.
Kendini
O Uzak Doğu, Japonya, sen böyle Fransa'dan çıkmış gelmiş gibisin.
Hep aynı konseptleri kullanmak istemedim. İçinizi de sıkmayayım dedim. Farklı konseptler.
kendini doldurup taşırmışsın. Kapında bir süs beklerdim. Ya da biz geldiğimizde balonlar beklerdim. Bir karşılamanı biraz daha hareketlendirmeni beklerdim. Sen sadece takıp takıştırmışsın, kendini süslemişsin.
Ne yapsaydık canım? Damat alayı mı çekseydik? Sen evinde gold detaylarınla gündeme geldin. Ben de kendimi kendim olarak ön plana çıkartmak istedim incilerimle. Çünkü ben bir parıldıyorum, inciyim.
Da
Işıldamak istiyorum.
Evet, buradaki şeylerle parıl parıl parlıyorsun gerçekten.
Canım, buradakiler birer çarpı. Sizin kötü yorumlarınızı görmeyeceğim demek.
bence onlar senin gözyaşın canım.
Bunlar benim gözyaşım diye sizin hiçbir kötü yorumunuzu görmeyeceğim, göz yumacağım demek.
Canım bakalım incilerin bugün dökülecek mi dökülmeyecek mi görmüş olacağız ilerleyen zamanda.
Canım, onu görürüz. Döküleceğini hiç zannetmiyorum. Bu arada size çok müthiş bir hediyem var.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Aa, bu nedir? Bunun amacı ne böyle bize veriyorsun?
Bu bir kaktüs. Dışarıdan çok sert gözüküyor ama içinde su var. Kötü enerjiyi de alıyor ve yanında incileri de var. Çok
Bunları bize mi batıracaksın yani? Bu ne demek böyle?
Elime battı zaten şu an.
Sizin o kötü yorumlarınıza böyle güzel bir hediye sunmak istedim baştan.
Bu kaktüsle bize şu mesajımı
Demek ki sen de evine güvenmiyorsun ki böyle şeylere ihtiyaç duymuşsun.
Evime güvenmiyorum değil de gelinler biraz.
nazar değdi. Damla'nın kolyesi patladı şu an.
Nazar çıktı.
Kimin gözü kaldı kızlar Damla'nın kolyesinde?
Yani bakar mısın?
Yani hediyeyi ben hazırladığım için benim gözüm kalmadığı kesin.
Bizim de kalmadı. Aynısı bizde de var.
Canım benim bununla zaten gözüm kalmaz.
Aynısından bizde de var.
Ben incici değilim.
Sen içten içe bir fenalık geçiriyorsundur
Nazar değdi. Hala dökülüyor.
Her yerime döküldü.
ama neyse.
İnciler şimdiden dökülmeye başladı açıkçası.
Birazdan senin de incilerin dökülecek.
Bunlar sizin inciler kızlar. Ben size hediye ettim. Benim incilerim hala sağlam.
Yine de teşekkür ederiz.
Yine de teşekkür ederiz ama elime battı Ezgi'cim.
Teşekkürler.
Bu kaktüslerle bize ne anlatmak istediğini anlamadım. Kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım demek mi, demeye mi çalıştın? Yani bu kaktüsler
Hiç öyle bir şey demek istemedim. İçi su dolu, içinizde çok e, merhamet yattığını anlatmak istedim açıkça.
elime de battı zaten kaktüslerin. Eğer kötü niyetle verdiysen hiç almayayım kalsın yani.
Hiç kötü niyetle vermedim inci bebeğim benim.
O zaman teşekkür ederim.
Hanımlar, sizlerin hediyeleşmesi inanın çok hoşuma gidiyor. Ee, ben de elim boş gelmedim tabii ki. Hediye açma sırası sende Ezgi.
Çok teşekkür ederim. Çok merak ediyorum.
Biz de merak ettik.
Biz de. Yine inci mi çıkacak acaba?
Aa, çok güzel.
Oo, çok güzel.
Leopar çok güzel.
Leopar bu senenin modası.
Güle güle kullan.
Evet. Bu çok güzel bir parça. Çok sevindim. Kullandıkça sizi hatırlayacağım.
Evet, detayları inanılmaz güzel bir havluymuş.
Evet, bayıldım.
Çok hoşuma gitti. Keşke benim günümde bana denk gelseydi bu hediye.
Çok teşekkür ederim.
Ezgi'cim biliyorsun leopar bu sene çok moda. Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz.
Dilimiz damağımız kurudu Ezgi'cim. Bir şey ikram etmeyecek misin artık bize?
Ne ikram edeceksin bize? Evet.
Ben size bir şöyle kahve yapayım kızlar. Hemen getireyim.
Tabii bekliyoruz.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Yardıma ihtiyacın olursa Necmiye'ye seslenirsin.
Tabii ki.
Hiç yardıma ihtiyacım yok. Kimseye ihtiyacım yok. Kendim yeterim ve ışıldarım.
Göreceğiz bakalım.
Hemen geliyorum. Hediyemi de alayım unutmadan.
Aman incilerin dökülmesin, dikkat et.
Dökülmez canım, dökülmez.
Yani bize bu kaktüslerle ne demeye çalışıyor ben gerçekten anlayamadım. Yani bize mi batıracak, bize laf mı sokacak? Yani hani bu nasıl bir hediye, bu nasıl bir karşılama?
Bütün yorumlarımıza katlanacağını söylüyor bir de.
Ya aslında kaktüs böyle değişik anlamlara gelebilen bir çiçek ama e, çok faydası var.
Bilmiyorum, elime de battı.
Evimize gerçekten ben e, iyi olacağını düşünüyorum. Radyasyonu alıyoruz biliyorsunuz, sürekli elimizde telefon var. Ben art bir niyet aramadım açıkçası.
Peki kostüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana çok komik bir kostüm geldi.
Yani her şeyi takmış takıp takıştırmış yani hani Ne demek istiyor yani?
Ke- Kendisini inci gibi göstermeye çalışmış ama bence başaramamış.
Bu nasıl bir şey?
Evet, biraz abartı olmuş boynundakiler falan. Ben çok e, abartı buldum.
Arka planda bir şey isterdim ben.